Bugün sana neler getirecek? Bugün fırsatlarla dolu. Tanıştığın her kişi, gittiğin her yer, dünyada, toplumda, kendi hayatında ya da başkalarının hayatında fark oluşturmanı sağlayacak. Sorunlara kucak açın. Öğrenmek ve gelişmek için her durumun içinde barındırdığı fırsatlar vardır. Bunları değerlendirin. Etrafınızı saran güzelliklerin farkına varın. Sevginizi içtenlikle herkese gösterin. Şu an hayattasınız ve bu hayatı istediğiniz gibi dönüştürme imkanına ve fırsatına sahipsiniz. Çoğunlukla olaylar sizin kontrolünüzün dışında gelişiyor olabilir ama onlarla baş edebilecek bir kapasiteniz var. Geçmişi artık geride bırakın. Gelecek için bugünden bir şeyler yapmaya başlayın. Düşüncelerinizde, eylemlerinizde, kararlarınızda bugün hayatınızın en önemli günüymüş gibi düşünerek hareket edin. İşte size verimli ve doyurucu bir gün geçirmeniz için birkaç tavsiye. En isteksiz olduğunuz işleri ilk sıraya koyun. Severek yapacaklarınızı onun arkasına ekleyin. İsteksiz olduklarınıza büyük bir enerjiyle başlayıp onları bir an evvel tamamlayın. Böylece onların zihninizi işgal etmesinden ve yorgunluğundan kurtulun. Geriye severek yapacağınız işler kaldığında enerjiniz biraz düşse de zaten sevdiğiniz için rahatlıkla odaklanıp o işi başarıyla tamamlayabileceksiniz. İkinci olarak korkularınızla yüzleşin. Yapmaktan korktuğunuz ya da aramaktan korktuğunuz her kimse bugün yapmayı ya da aramayı deneyin. Ben bu işi başaramam dediğiniz her işi bunu düşünmeden önce deneyin. Hoşlanmadığınız birine bugün sanki onu seviyormuş gibi davranın. Aslında bunu yaptığınız zaman sonuçlarını gördüğünüzde en çok şuna şaşıracaksınız. Aslında sevmediğinizi zannettiğiniz için ona karşı davrandıklarınızdan sebep o da size bu şekilde davranmaktadır. Kısacası onun size iyi davranmasını istiyorsanız önce bu tarafta kendinizi birazcık değiştirin. Ondan hoşlanmamak, ona karşı hınç beslemek aslında sizin enerjinizin kaybına sebep olur ve sizi çok yorar. Bundan kurtulmayı bu şekilde deneyin. Bugün yaptıklarınızı biraz farklı yollardan yapmayı deneyin. Rahatlık sınırlarının dışına çıkın ve kendinizi biraz zorlayın. Tek düzeleşmek ya da hayatı otomatik pilota alarak yaşamak çok kolay gelir insana. Oysa kendimize meydan okuduğumuz zaman aslında tam olarak gelişiriz. Ve en iyi meydan okumanın yolu da kendimizi zorlanacağımız bir durumun içine atmaktır. Bu basit adımları her gün hayatınıza biraz biraz koyarsanız göreceksiniz ki gününüz çok daha verimli, çok daha doyurucu geçecektir. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz bizlere destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın.